Eşiniz vefat ettiğinde mirasın ne kadarı size kalır? Miras payınız kimle mirasçı olduğunuza göre değişir. Hızlıca bakalım. 1. Eğer eşinizin çocukları veya torunları varsa mirasın 1/4'ünü siz alırsınız. 2. Çocuk, torun yok ama anne babası hayatta. Payınız artar. Mirasın yarısı sizin olur. 3. Ne çocuk ne de anne baba var. Sadece büyük ana ve büyük baba tarafı varsa mirasın 3/4'ü size kalır. Hatta o tarafta sadece kuzenler kalmışsa onların payını da siz alırsınız ve mirasın tamamı sizin olur. Ama en kritik nokta şu. Miras paylaşılmadan önce evlilikte edinilen mallar üzerindeki katılma alacağınız sadece sizin. Mirasa dahil değil. Önce sanki eşinizin size borcu varmış gibi mal paylaşımı yapılır ve payınız terekeden ödenir. Miras ise geriye kalan mal varlığı üzerinden hesaplanır. Yani önce alacaklı, sonra mirasçısınız. Ayrıntılar web sitemizde ve YouTube sayfamızda. Hukukla ve adaletle kalın.